Ya
Benim, benim sayemde veton var şu an. Ben olmasaydım çocuklar sana karşıydı bak. Onlarla aynı safta durma ben.
Ne? Ne?
Oğlum konsey vetosuna sen şey yaptın lan.
Adamla federasyondayım lan. Adam köleleri kaldırdı önümde.
Kardeşim ben sen, senden bahsetmiyorum ki Enis'ten bahsediyorum.
Ben de Enis'ten bahsediyorum.
Yani benim konsey vetom var.
ya bence Kaan biraz fazla siktin. <chuckles> Biraz şey dinlen. <chuckles> Sonra.
Yavşak.
Bak merak ediyorum. Yok. Aa, ne kadar abansam bile çekemiyorum. İyi tamam. Aa, emin misin bak? Kaan'ı sikmek için yapmıyorum ben bunu.
Ya biliyorum da eee, hani çok şey düşürüyor.
Ya Kaan'ın işine gelmiyor eyvallah.
Düşürüyor.
Kardeşim ona göre oynasaymış.
Ne oluyor lan?
Bir dakika. Ananı sikeyim robotlar isyan edecek. <laughs> Shit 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 fuck.
Aha geliyor. Bir şeyler geliyor.
Contingency gelecek.
Yükselmekte olan bir şeyler var bize.
Robot olanlar düşünsün.
Ne oldu lan?
Hayır, Unbidden gibi.
Dimension yok bu şey şey eee bak
Oy! Benim içimde çıktılar lan. İçimde çıktılar.
güçlü olan bu. Nerede? <chuckles> Yerini söyle. Aa, şey şey Unbidden Unbidden.
Abi Gateway'imin içinde çıktı bir de.
Bir tane mi vardı?
Oğlum, lan
beş milyon falan filo vardı orada. beş milyon gibi bir şey gördüm ben.
Daha sonra
ay yarılmış.
Okey. Sıkıntı yok. yüz K falan şeyden şey, e, yüz bin e, Galaktik Federasyon filosu var. Ee, yeni Federasyondan yine yüz yirmi bin falan var.
Abi bu sırada şey yıldız sistemine bir baksanıza. Galaktik bir emcuk oldu orada. <laughs>
Evet, onu gördüm.
Ağzıma sıçacaklar, ağzıma. Götümü delmeye geliyorlar.
Galaktik Focus'u aldım Unbidden'a.
hı hı.
Aa.
Unbidden nerede abi, ben bulamıyorum.
Benim içimde Ali, benim içimde.
Kaan en, böyle çük gibi ya Kaan en ucunda.
Sağ çeş e, şeyde yedi yönünde.
Ya Kaan bir communication, communication falan versene bana ya bir dakika.
Ne vereyim?
Communication, aktif sensör linki.
Oh.
Senin içini görmem için.
Burayı görüyor musun Kaan bu arada şu an?
Yok, içini görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
İçindekileri içini görmüyorsun.
Yakında bir tane istasyonum var, onu geliştireyim. Listening post'a çevireyim.
Sensör post falan yapsana.
Yok mu yardım?
<laughs> Yok mu yardım?
Şey, o sırada
Aynen.
şey filoları
Geliyoruz.
Oğlum ben geleceğim.
abi oraya oraya götür.
Ben geleceğim. yüz K ile falan geleceğim.
Hayır hayır, biri chat'e atmışlar da.
Yok sanırım. Bir şey deyin amına koyayım.
Bence
Başlattım abi oyunu. Yapacak bir şey yok yani. Şu anda totalde beş milyon var, görüyorum.
bir
Kaan geleyim mi ben?
beş milyon filo var.
Kanka gideceğiz oraya hep beraber.
Abi gideceğiz de ben hiçbir şey görmüyorum.
Gelesiye sikecekler beni de.
Şey açtım, Galaktik Fokus'u açtım ben şu an. Yakında herkes oraya fokuslayacak.
Oh.
Şu amına kodumun Fallen Empire'ı nerede? Niye Defender?
Şey kapalıymış, ondan gözükmüyor.
Ya Kaan.
Heh.
Abi bir dakika ayır da bana bir hem teknoloji ver hem şu seni bir görmemi sağlayacak şeyi yap.
Abi sen diplomasi attın, ben de onayladım. Sen atmadın mı demin?
Ben ama işte göremiyorum ki ben. Offer trade deal'den yapamıyorum abi.
İstihbarat lazım Ali, istihbaratın yoktur. Benim içime envoy atayıp istihbarat kasman lazım.
Şey sensör link verip haritanı direkt açabilirsin Ali'ye.
Verdi. İstedim verdi. Tam tersi. İstedi verdim.
Yok lan ben verdim sana amına koyayım. Bir dakika dur.
Şimdi bu e,
Ali Allah belanı vermesin Ali. Al.
okey. Ee, Kaan nerede savunalım? En mantıklısı neresi?
Ee, bilmiyorum.
Oranın iyi tarafı
Gateway'imin içine geldiler. Gateway'im de yok orada.
güney, kuzeyde var mı?
Yani en yakın gateway'im nerede acaba oraya?
Yok.
Kuzeyde bütün gateway'lerim.
Şey,
Eriga'da var güney tarafında bir tek.
Abi bu ne?
Kanka güneye bir tane at.
direkt
Yapacağım dur.
direkt içine gitmek mantıklı mı? Şey gateway'deyse farklı yerlere de sıçrayabilir şu an.
Yok, gateway geçemiyorlar ya gateway'den o eskiden de.
Oğlum orada beş milyon bir tane var sadece.
Oğlum ne beş milyon ulan?
Yani kaç milyon var orada?
beş milyon orası.
Hayır, daha çok milyon.
beş milyon ya.
Daha çok milyon.
Aa çoğaldılar.
Daha fazla reinforce geliyor galiba.
Çoğaldılar.
Ş- Şey yok.
Reinforcelandı.
yirmi milyon var orada.
Abi bak şey gemilerin zırhları yok. Ee, sadece kalkanları var. Anti kalkan silahlara donatın.
Abi. <laughs>
Kalkan delici silah da koyabilirsiniz.
Abi şu naval kapasiteyi arttıralım ya. Şunu verin
Ben açtım oylamayı.
Benimkiler shield penetrasyonlu ama.
naval capacity artsın.
Şey at, e, o, oylamayı at. Şey nerede? E, sen atabiliyor musun onu? E, Galactic Mobilization oylamasını çıkart çıkabilen biri var mı? Ha, yok ben çıktım tamam. Herkese artı yüz elli verecek galiba. Sadece bana da veriyor olabilir, ona göre oy verin, bilmiyorum.
Aa, şey emergency measure yaptıramıyorum ona.
Şey yaptım şu an. Emergency Measure şey Galactic Filo'yu güçlendireceğim.
Ha, okey.
Limitimde zaten.
Auto design'da diye mi şeyleri yaptırtmıyor şu an?
Şey açılsın direkt basmaya başlayacağım. Hemen iki titan birden basıyorum.
Ama tabii Alloy lazım.
Kaan, sensör link versen çok tatlı olur aslında.
Ee, bir saniye abi.
Fazla Alloy olan varsa bana atsın.
Şu an gemi dizaynı yapıyorum.
Senden.
Kaan
Fazla Alloy olan varsa bana atsın.
Bir saniye.
on K falan.
Kanka yirmi yıllığına istedim sensör link.
Bende iki yüz K filo var.
Ben de işte öyle bir şeyler. Kaç oluyor toplayamadım. altmış, yüz yirmi.
Nereye saldırıyor lan o? Saldırıyor mu? Bir şeyler oluyor.
Sizin federasyon filonuz var mı?
duruyor.
Yeah.
Ee, yok bizde yok henüz.
Basın. Filo şeylerini oylayın geçirin. Siz de federasyon filosu basın.
Başkan Kaan şu an.
<laughs>
Filo.
Onaylasanıza.
Anasını avradını sikeyim. Bunlar iki milyon. Bunlar var ya ağzımıza sıçacaklar. Neyse en azından şey.
Ne?
Eloy yok amına koyayım. Eloy yok. Bunlar yine çoğaldı galiba bu sırada. bir, iki, üç, dört, beş,
Şu an galaktik fokusu aldım. Yani sınırlarını hiç kimseye kapatma. Herkese aç.
yedi, sekiz, dokuz.
Millet zorlayacak.
dokuz tane artı bir tane de beş nokta dört milyon var. Oğlum burada yirmi, yirmi beş, otuz milyona yakın filo var lan.
Onlar şimdilik oturuyorlar öyle. Sonra işgale çıkacaklar. Matter decompressor site'im geçecek amına.
Sikmeyin beyler, sikmeyin. Aynen Matter Decompressor'ın dibinde çıktı.
Ve
Gateway'in içinde çıktı.
şimdi
Ha.
şeye uygun bir yere böyle savunması müm- mümkün olan. Bunlar shield'ı vardı değil mi? Buralarda hiç shield bozan bir şey var mı?
Bu ne zaman geçiyor artık? Geçsin de bak gemileri basmaya başladım. Ben bir anda çökerim.
Ekonomi mi lazım?
Ekonomi yok. Ekonomide sıkıntı yok. Naval capacity'nin artması lazım.
Naval capacity bekleyecek. Onun için şey yapman lazım. Am, liman şey o limanlar var ya uzay istasyonları. Onları şey yapacaksın. Geliştirip anchorage yapacaksın.
Abi yapıyorum zaten de yani.
Moruk randevu noktamız neresi?
Ben arkada filoları düzenleyeceğim.
Abi Kaan'ın başkent.
Değiştirdim silahları.
Kaan'ın başkent.
Başkentimde şey yok. Gateway yok şu an. Oraya gelemezsiniz de.
Ney?
Bir yerde Gateway Construction Site yapıldı da nerede acaba?
Allah Allah. Robot oldu, ne oldu?
İnşallah burasıdır diyeceğim. Aha başladı. Kompresörü vuruyor. Amına koyayım ya.
Ya emeğinizi sikeyim. Adam direkt Matter Decompressor'ımı vurdu ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bu ne, ne kadar süre sonra geçiyor bu?
Ne?
Abi hayır.
Ne oluyor?
Şey filolarım şeyin içine girdi.
Ne?
Ee, zıpladılar. Ambida'nın içine zıpladılar.
Sen dalga geçiyorsun.
Orada şey Yok, otomatikman zıpladı ve ha- başka türlü niye götüremiyorum ben şu an onu?
Abi iki milyon gidiyor o gate.
Peki
<laughs>
asıl soru şu. Tamam dur. Üç tanesi kurtuldu en azından. Hepsi ölmedi de. Yeni yaptığım filolar zıpladı.
Ben şu an Naval Capacity'yi de açtım. Yani şu oylama çıkıyor diye.
Kanka yapacağız dur. Elo'yu gönderebilen varsa göndersin bana.
Şu an gibi filo basıyorum.
Zero G research output violently diminished.
Adam sike sike geliyor içime.
Niye oraya zıpladılar onu anlamadım ama.
Fena geliyor ya.
Titanları iptal etmeyeceğim bir tek.
Ya bir milyon filosu ayrı şu an. Ayrı olanı vurursak iyi olur çünkü gateway'in olduğu bölgelere doğru gidecek o.
Yani ben en fazla yüz yirmi k falan çıkartabilirim.
Sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok.
Ben de o kadar bile yok Ali.
yüz elli falan. Senin donanman nerede?
Çok yavaş Allah'tan.
Oğlum sen kapatmışsın bana herhalde.
Ben bir şey kapatmam Ali. Yılını az atmışsındır. beş yıllık iki yıllık falan atmışsındır.
Niye lan?
Şeyi, communication'ı.
Yo.
Şey Galactic Mobilization'a şey atsanıza.
Oğlum yok ki onlar.
Emergency atsanıza.
Aa, işte bin sekiz yüz günü var benimkinin. Ben atamıyorum.
Receiving communications.
Tamam bir konseydeki biri atsın.
Neye atıyorum?
Beş.
Nasıl atıyoruz onu dur bakayım.
Neye neye?
Şeyden emergency ya. Filo limiti için.
Vessels upgraded.
Hangisi? Galactic Mobilization mı?
Attım galiba.
Bunlar full shield değil mi?
Abi gelmiyor.
Şeyleri yok.
Full shield, iç zırhı yok. Ne hull.
Halların oğlum.
Hull point'i kırk bin.
Neyse.
Maşallah. <laughs> Silahları ne acaba? Bir, bir yerde bir deneme görürsek.
O Fallen savaşıyor, Fallen savaşıyor.
Ne?
Onlarla. Fallen girdi onları da Fallen'ı sikiyorlar.
Bunu sikecekler muhtemelen.
Abi Fallen hangi kafayla bütün filoyu aldı girdi onları?
Soluna
İyi oldu ya, işimize geldi.
Oo,
Yalnız şu şey damage output'ları görüyor musunuz?
Ağzına sıçıldı.
Fallen'ın ama kaç milyonun ortasına girdi Fallen ya.
Abi üç yüz K'lık filo gücü eksiltti sadece Fall'un.
Ben ne öldürdüm burada? Uzay amipimi öldürdüm.
<laughs> Yapabildiğini yaptı ya.
Abi şurada bir buçuk milyon var. Bence onu avlarız ya.
O bir buçuk milyona dalmamız lazım.
Kaan ben,
Raskamir onun dibindeki yer gateway yapılıyor oraya. beş yüz günü var. Herif orayı alırsa kötü olur bizim için.
Gateway'leri kullanamıyor. Başlangıç yerinde gateway var.
Tam da bizim için kötü. Aşağı sıçrayacak gateway'im yok benim.
Kardeşim düzgün yapsaydım bir kere o zaman.
Amına koyayım, nereden bileyim orada çıkacağını?
Abi.
ben sana halen gelemiyorum Kaan.
Adam gateway'in içinde çıktı.
Ben sana gelemiyorum Kaan hala.
Neden?
Hı, bilmiyorum.
Ama yok, pazardan şey çekip çekip durmayın lan.
Crisis bonusunu aldım şey. Essential.
Ben de aldım.
Vessels upgraded.
Tamam, filoları güncelledim ben.
Enis senin mi sınırın kapalı bana yoksa?
Yolluyorum aşağı doğru.
Hayır abi, ben kimseye sınır kapatmam.
Eyvallah, iyi seyirler.
Sınırın
İdik çekmeyi unutmayın şeylere, kinetik weapon'lara.
Bunu iyi hatırlattım. Ben hepsini çekiyorum.
Hepsini çekmeye gerek yok. Kinetikleri çek bir tek.
Hepsini çekeyim. Çok fazla var stratejik resource.
Yavşağa bak ya. <laughs>
Yani şey parasını basıyorum alıyorum. Şey sana lazımsa sana da atayım.
Yo. Bende Eloy yok.
Bana at bana.
Eloy.
Ya e, Alloy bana da lazım.
Eloy hepimize lazım. Aşağı gönderiyorum ben filomu. Sıçrama geçidi var. Sıçrayarak Eriga'dan gidecekler. En yakın sıçrama
Abi şey yok ki. İşte kapasite o naval kapasite yok.
Q yedi.
O naval kapasite bir tek sana geldi değil mi dört yüz? Ha?
Benim dört yüz küsürde. Şey yap Ali. İstasyon bas. İstasyon limitin kaçta kaç?
Geç.
Technology secured.
Daha.
on altı on yedi hepsini doldurdum abi. Daha ne yapayım?
İstasyon limitin kaçta kaç senin?
Şu an on altıda on yedi.
on altıda on yedi. Ee, kaçı şey? Full anchorage yaptın.
Yani şu an şey diyor, dolduruyorum işte.
Tamam, o, onlar bayağı arttırıyor. Alttan da naval neydi? Üst modülü şey anchorage. Altına da şey koyacaksın. Naval Logistic Office koyacaksın. Arttırıyor. Epey bir arttırır.
Hı, aynen.
Ben filoyu Huawei'ye götürdüm. Raskamir'in
Ş- e,
Eloy'um bitti.
şeyindeyim, yukarısındayım.
benim içimde Caravanserai Caravan Coalition var. Bunlar şey Reliquary alırsanız içinden sekiz K alloy falan çıkıyor bazen.
Kimden?
İçimde bir tane şey var. Ee, böyle yeşil bir şey var. Karavansaray Caravan
Kervansaray.
Tamam.
Coalition.
Open Reliquary diyorum değil mi?
Onun için ama şey Caravan Coins alman lazım. Şey Bitcoins.
Bu yedeki gateway'im tamamlandı. Ana gezegenimin yanında gateway var artık.
İyi. Tamam orada bu şey yaparız.
Mega Mega Shipyard'ın orada. Aşağıdaki de birazdan tamamlanır herhalde. Ama tutmamız lazım Raskamir'i ya. Raskamir'i silahlandırıyorum.
Oğlum ilk açışımda boş çıktı. Ben bunlara savaş açarım gerçekte olsa.
<laughs>
Artık Consumer geldi ya.
Gateway tamamlandı. Bir tane de yedek gateway yapıyorum arkasına.
Ben de gate
E
Herkes artı yüz elli geldi mi?
ne?
Filo limitiniz arttı mı?
Evet, altı yüz yirmi
arttı bayağı.
Filo limitim arttı.
dokuz.
Eloy'um yok ki amına koyayım. Filo limiti artsa ne olacak?
Şu an Cybrex var form şeyini basıyorum sürekli.
Eloy'u bitirdim. Abi bana Eloy ateşli
Raskamir'e gateway geldi beyler. Sınırına geçebiliyoruz o milyonluk filonun. Gelin aşağıya.
ya.
Sınırında duralım bari. Oraya şey falan basıyorum. İstasyonu güçlendiriyorum.
Olur.
Beyler. Elinde Eloy olan atsın ya. üç beş demeyin.
Abi herkes gemi basıyor şu an. Herkesin naval capacity arttı.
Aynen.
Technology secured.
Yani kusuruma bakma da kimse yapamıyor.
Sen nereye çağırdın bizi? Raskamire mi?
Hı hı.
Raskamire diyor.
Abi ben geçemiyorum ya.
Raskamir'e gelirseniz tatlı olur.
Galaksinin hükümdarları has closed their borders toward us diyor.
Dur. Gel. Onu direkt açmanın düz yolu var mı ya?
Construction complete.
Diplomatic stance, belligerent falan yapınca mı geliyorlar?
Technology secured.
Bunları orada beklerken de şey yapabiliyorum değil mi? Reinforce diyebiliyorum.
Openladım border'ı.
Ya bir şey diyeceğim. Benim Battleship'te full kinetik mesela. Bunları değiştirmemiz gerekiyor mu?
Kinetik daha iyi şu an.
Gerek daha mı şu an?
Raskamire yok.
Hı hı.
Kaan bari sen gel amına koyayım Raskamir'e. Benimkiler yolda bak.
Ra- Raskamer'in sınırının dibindeyim. Yalnız adam atlar atladığı an sıçacak ağzımıza. O yüzden bekliyorum sizin gelmenizi.
Tam benim filo full kinetikmiş.
Kanka ben şeyinden atlayamadım gateway'inden.
Sen benim gateway'imden nasıl atlayamadın ya?
Normal olarak iniyor aşağı. Nedense gateway'den sıçramadı. Çocukların dili.
Gateway'im sana kapalı falan olabilir mi? Close border bir şey.
Ya.
Close border'ımız yok.
Master falan açılmadı.
Yo, open border değilmişiz.
Abi şu Aa, Ali abi Ali abi çekmiyor onu, çekmiyor.
Complete.
Oraya geliyor. Aşağıda.
Ra- Raskamer'e mi geliyor?
Evet evet oraya geliyor.
Abi orası savunabileceğimiz en iyi yerlerden biriydi ya.
İnin aşağı inin. Hızlıca inin.
E yok ki filo. bir milyonuna ile vurayım.
Mining platform
Geldim.
yüz
Gel.
constructed.
Gel. Lan sikeceğim.
Gitti. Gateway gitti. Neyse bir üstündekine de basılıyor gateway. beş yüz günü var. Ama orada da savunacak şey yok. İstasyon yok.
Saldırıp geri alırız herhalde ya. Yo geliyor direkt üstündekine geliyor.
Koş koş Ali koş.
Technology secured.
Lan sikim kaç. Kaç. Kaan'ın Space Amip'i patlayacak birazdan.
<laughs> A A Amip koşamıyor anasını satayım.
Kaç. Adam, matra, matra mı? Matrak, mat.
Metra'a gidiyorum, evet. Metra'a gidiyorum şu an. Gateway var orada, orada buluşalım var.
Nasıl sikeyim ship build speed veren bir şey yok mu ya?
Herkesin filosu burada galiba.
Korneforos'a gidiyor.
Tamam, ben de geleceğim şimdi.
Abi Korneforos'tan daha fazla ilerlemesine izin veremeyiz bu sırada.
Filo gücüne bak.
Hem istasyon var burada hem şey var. Gateway var.
Met Metra gelirse dövüşerim.
E Eriga Eriga sıkıntı olur yani. Eriga'yı tutmamız lazım. Metra buluşun.
Tactical retreat.
O ne lan?
Benim filom Metrak'ta şu an.
I Immature Specimen çıktı yine içimizde bir yerde. Ha şeymiş, Ali'ninmiş. Ali gel Metrak'a gel. Zıplarsa vuralım. Geliyor galiba. Aynen Metrak'a geliyor abi. Buluşun Metrak'ta.
Geliyor abi.
Açın iyilikleri.
Ben Metrak'tayım.
Açık mı bütün şeyleriniz?
Her şeyi açtım.
Geldi.
Haydi bismillah.
Attacking enemy vessels.
Oğlum filon önden tek başına gidiyor bak.
Agresifte çünkü sizinki niye duruyor amına koyayım?
Vessels destroyed.
Neyse.
Tıkladım.
Yok evet.
Tamam tamam geldi.
İçinden geçti filon direkt.
Her şeye vuruyor abi. En çok shield'a yok. En çok armor'a vuruyor. Lazeri var.
İyi oyundu.
Olduk abi.
<laughs> Aynen G G V.
<laughs>
Bu daha herifin yüzde onu bile değil.
Oh.
Abi kinetik değil enerji vurmuyor mu buna ya?
Şey, yüzde yirmisini işgal ettiği zaman şey yapıyor.
Technology secured.
Ee, anasını filo yok oldu lan.
Bölünüyorlar da şey.
Teknik olarak adamın filosunun sadece iki yüz K'sını vurduk. Şey bile daha fazla vurdu. <laughs> Falan bile daha fazla vurdu.
dört yüz K lütfen.
bir nokta dört müydü? bir nokta iki idi ya.
bir nokta dört. Abi enerjiye kinetik vurduğuna emin misiniz ya?
Receiving communications.
Shield'a da hasar veren şeylerden yapman lazım.
Shield'a hasar veren şeyler mi?
Aha.
Kinetik.
Onlar ne?
Shield.
Şey var. Phase Disruptor var. Onlar vuruyor. Kinetiklerin hepsi vuruyor.
Onlar vurmuyor artık. Artık vurmuyor.
Oğlum.
Nasıl vurmuyor?
Disrupt
yüzde yüz shield penetration var işte.
Penetration'la şey aynı değil. Penetration shield etkilenmiyor.
ignore'luyor.
Direkt hala çalışıyor.
Bizi vurmuş.
E hala çalışsın daha iyi.
Kaan bizi vurmuşlar abi.
Şey, hala, hala çalışsın daha iyi de hani şey, Disruptor çok az vuruyor.
Yok olduk Ali. Enis'in doksan beş K filosu geldi. Neredeydin göt?
Abi altmış dokuz K şeye ihtiyacım var. Bütün filoyu şey yapmak için. Tamir etmek için.
Batı al düşerken Enis neredeydi? Sorgulanmasını istiyorum.
Abi ben şey geleceğimi söyledim. Şey daha hani şey eee, yavaştı yani filan.